Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Baymak Kombi'de F06 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. F06 hata kodu aşırı ısınma hatasıdır. Reset işlemi uygulayın, kombinizi bir müddet kapalı tutun. Reset işlemiyle beraber arızanın devamı halinde mutlaka servis çağırın. Kendiniz kombin içerisine kesinlikle yetkisiz bir müdahalede bulunmayın. Dediğimiz gibi Baymak yetkili servislerini çağırın. Onlar arızanın net olarak tespitini ve çözümünü sizlere sağlayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.